Gaziantep'te termometrelerin yirmi dokuz dereceyi gösterdiği bayram günlerinde yerli ve yabancı turistlerin en çok tercih ettikleri yemek beyran oldu. Genellikle kış aylarında tercih edilen et suyu, pirinç, sarımsak ve acı biberle hazırlanan bu sıcak yemek sıcak havaya rağmen yoğun ilgi gördü. Beyran ustası Yusuf Bektaş, her bayram olduğu gibi bu yılda yoğun talep gördüklerini belirtti.
Bayram yoğun bir bayramdı. Kurban Bayramı nedeniyle çok yoğun bir talep vardı bize. Yer, yerli ve yabancı turistlerimiz çoktu. Bu hava sıcaklığından dolayı beyran çok aşırı talep edildi. Günde en az üç yüz porsiyona yakın beyran verdik. Satışımız oldu.
Beyran yemek için İrlanda'dan geldiğini belirten müşteri Serdar Kaya, beyranı anlattı.
Arkadaşım da o da e, Antepli. E, özellikle beni davet etti beyran için ve e, baklava için. E, yurt dışından geldim. Gayet beğendim. Çok güzeldi.